623'te 9. probleme bakıyoruz. Soruda havaya elektrik boşaltmadan 35.000 voltta olması gerekiyorsa böyle bir elektrostatik üreticinin büyük iletken küresinin yarıçapı en az ne olmalıdır diye soruluyor. Soru biraz anlam bozuklukları içeriyor. Ve sadece bir bilinenimiz var. Bu da potansiyelimiz 35.000 volt. Bizden istenilen böyle bir kürenin, yani 35.000 volt vermiş olduğumuz bir kürenin yarıçapı ne kadardır? Soru her ne kadar bir işaretiyle gösterilse de anlamsız gelebilir. Onun için bu soruyu çözmeden önce sayfa 612'de yer alan örnek 23.5'e bakalım. Örnek 25.5'te 612. sayfada yer alan iyonlaşma voltajı anlatılmakta. Bu metni kitabınızda daha detaylı okuyabilirsiniz. Burada benim altını çizeceğim bir nokta var. Havanın iyonizasyonu 3 çarpı 10 üzeri 6 volt bölü metrelik elektrik alanıyla gerçekleştiği belirtilmekte. Başından alırsak konuyu, Van der Graaf jeneratörü gibi yüksek voltajla çalışan cihazlardaki en büyük sorun etrafında oluşturdukları güçlü elektrik alanları nedeniyle havanın iyonize olabilmesidir. Havadaki serbest elektronlar bu güçlü elektrik alanları tarafından oksijen O2 ve N2 moleküllerini çarpışma yolu iyonize eder ve bir veya daha fazla elektronu koparacak hızları eriştirebilirler. O zaman hava iletken olur ve yük aktığı için yüksek voltaj sürdürülemez şeklinde bir açıklama yer alıyor. Bizim bu açıklamadan aklımıza kalması gereken nokta havanın iyonizasyonu için 3 çarpı 10 üzeri 6 volt bölü metrelik bir elektrik alanı gerekliliğidir. Daha önce verilen problemde bize potansiyelin 35.000 volt olduğu, bu durum karşısında R'nin ne olacağı sorulmaktaydı. Bu soruya bakarsak, bu soru ve bu örneği beraberine götürürsek, bu örneğin A şıkkında küresel bir iletken için havanın iyonizasyon voltajının kürenin yarıçapı olduğunu gösterin şeklinde bir açıklama veriliyor. Noktasal bir yük için potansiyel değerimiz V eşittir K çarpı Q bölü R ve elektrik alan ifademiz ise K çarpı Q bölü R kare. Buradan çekmiş olduğu ifade kitabımızda V eşittir R0 çarpı E. Burada biz R0'ı küresel iletken yüzeyi kabul ediyoruz. Yani R0 bizim için yarıçaptır.
Bu durumda bizim yapmamız gereken V eşittir R0E formülündeki biz bunu daha önce V eşittir delta V eşittir eksi E çarpı D olarak da öğrendik. Burada V yerine 35.000 volt yazarak elektrik alanı yerine 3 çarpı 10 üzeri 6 volt bölü metre yazarak R'yi hesaplamak olacaktır. 9. problemde verilen verileri kullanarak V eşittir 35.000 volt ve az önce 23'e 5 örneğinde öğrenmiş olduğumuz 3 çarpı 10 üzeri 6 volt bölü metre elektrik alanı ifadelerini kullanarak V eşittir R0E formülünden de yararlanarak R0'ı formülde 11 çarpı 10 üzeri eksi 3 metre olarak bulmuş oluruz. Bu ise 35.000 volt altında havaya iyonize etmeden yük boşaltmaya yarayan kürenin yarıçapına karşılık gelmektedir.